Manav ne yapıyorsun? Manav lütfen. Ne yapıyorsun? Manav lütfen bırak beni. Evin her tarafı insan dolu. <laughs> Bir gören olacak.
Bana ne, o zaman gelmeselermiş onlar da. Zaten onlar yüzünden bana hiç ilgi göstermiyorsun. yirmi dört saat bu çatının altındayız ama sen bana yirmi dakika ayırmıyorsun. Ha? Şimdi çıkıp herkese lütfen beni karımla iki dakika yalnız bırakın, yani onunla onunla birkaç güzel dakika geçirmek istiyorum mu diyeyim.
İyi ama Manav, ne demek istiyorsun sen? Onlar bizim akrabalarımız Manav. Bunu söylesen ne olacak, söylemesen ne olacak?
Ama ben ben seninle konuşmak istiyorum.
İyi de ne konuşmak istiyorsun?
Aslında seninle birkaç dakika geçirmek istiyorum. Demek istediğim, bir kocanın yorgunluğunu atması için karısının ilgisine ihtiyacı var. Bunu nasıl söylesem bilmiyorum. Her karı kocanın yaşaması gereken şeyler. Yani anladın mı?
Evet, anladım.
Aa, sahi mi?
Evet, birkaç dakika istiyorsun.
Evet.
Tamam. Sana iki dakika veriyorum. Ve iki dakikalık zamanın şimdi başladı. Hadi.
Emin misin?
Evet, söyle. Bu iki dakika içinde ne yapacaksın?
Hey, bu iki dakika var ya, bizim en güzel anımız olacak.
Hmm.
Kesinlikle. Hazır mısın?
Evet.
Üzgünüm, üzgünüm abla.
Üzgünüz enişte.
Enişte, bana kalırsa artık daha büyük bir ev almalısın. Bu sayede ablamla huzur içinde iki dakika geçirebilirsin. Hem sizi rahatsız edecek kimse de olmaz. Değil mi Vaşali?
Haklısın.
Şey biz <laughs> biz aramızda şakalaşıyorduk.
Abla, gerçekten şanslısın. Ciddiyim. Evliliğinizin üzerinden onca yıl geçti ama romantizm yaşıyorsunuz. Aşk ve romantizm.
<laughs> Yapma Vaşali.
Şaka yapmıyorum. Çok ciddiyim. Eniştem burada. Gördün işte enişte sana neler yapıyor. Aynı evdesiniz ama ona iki dakikanı bile ayırmak istemiyorsun. Ve hiç utanmadan kocana bir yabancı gibi davranıyorsun.
<laughs> Vaşali. En azından sarı giydiğinde kocan çok yakışmış diyebiliyor. Kocan en azından bir şey giydiğinin farkında. Benim kocamsa alışverişe gittiğimiz zaman beni orada unutup evine tek başına dönen bir adam. <laughs> Söyle bakalım. Bu mutlu evliliğin sırrı nedir ablacığım? Eniştemi bu hale getirmeyi nasıl başardın söyle bakalım. Ha?
Aa, İkiniz de başıma anne oldunuz. Manav duydun mu? Bize neler diyorlar?
Dur bakalım. Nereye gidiyorsun enişte?
Ee, ben...
Siz burada kalıyorsunuz, biz gidiyoruz. Siz romantizme devam ediyorsunuz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.